Dijiport Medya takipçileri merhaba. Bugün Wika Türkiye ofisinde Elif Başçiftçi Erdoğan'la beraberiz. Elif Hanım merhabalar öncelikle.
Merhabalar Serkan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Bugün galiba markanın S yirmi basınç e, ölçüm ürününü inceleyeceğiz.
Doğrudur.
Hangi proseslerde, hangi zor, zorlu şartlarda başa çıkmaya çalışıyor?
Ee, çok yönlülüğü ve dayanıklılığı e, S yirmi transmitter ürünümüzü e, neredeyse tüm endüstriyel alanlarda tercih edilebilir kılmaktadır. Ee, yüksek sıcaklık, agresif ortam e, ve titreşimli ortamlarda e, hassasiyeti etkilenmeden hizmet verebilmektedir.
Peki e, kullanıldığı uygulamalardan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii. E, kullanıldığı uygulamalara örnek verecek olursak, e, atık su arıtma tesisinde kimyasal enjeksiyon sistemlerinde, e, hidroelektrik santralde basınçlı borunun e, basınç ve akış regülasyonunda, e, fiber optik üretiminde klorlu gazlarda, e, enerji santralinde sıcak gaz ve buharda kullanılır. E, demir çelik fabrikalarının e, yüksek sıcaklık ve agresif ortama sahip fırınlarında kullanılır. E, aşırı yüklemeyi önlemek için mobil hidroliğin arka süspansiyonlarında kullanılır. İlaç, gıda ve içecek sektöründe e, üretimde fermentasyon tanklarında kullanılır.
S yirminin galiba en ayırt edici özelliği proses uygulamalarına göre özelleştirilebilir olması.
Hı hı.
Proses bağlantı çeşitleri konusunda nasıl bir range'den bahsediyoruz?
Hı hı. Evet. E, ıslanan yüzeyleri e, komple paslanmaz çelikten e, yapılmıştır. Ancak e, özel uygulamalara göre farklı seçenekler de sunabilmektedir. E, dişli, flanş tip, e, hijyenik tip diyaframlarla e, birleştirildiğinde e, monel, inkonel, e, titanyum, hastelloy gibi farklı malzeme seçenekleriyle farklı uygulamalarda da kullanıma e, elverişli bir üründür.
Peki yirmi dört farklı proses bağlantı tipinden bahsediyoruz.
E, yirmi dört farklı e, proses bağlantısı uluslararası standart ve spesifikasyonlara uygun olarak mevcuttur. E, elektrik bağlantılarına baktığımızda e, açılı, dairesel, bayonet, saha kasalı, kablo çıkışlı, e, ağır işe dayanıklı ve müşteriye özel pin atamalı dahil olmak üzere on iki çeşit seçenek sunar.
Üretim sonrası e, kalite kontrol e, süreci söz konusu. E, S yirmide de aynı şekilde. Bu e, tedarik sağladığınız üreticiler, işte tank üreticileri veya makine üreticileri için nasıl güven sağlıyor?
Evet, performansı garantilemek için e, her bir sensör müşteri, müşteri talebine, e, sektör şartnamelerine ve bizim kendi standartlarımıza uygun olduğundan emin olmak için eksiksiz bir kalite kontrol e, sürecinden geçirilir. Wika bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana e, I S O dokuz bin bir sertifikasına sahiptir. E, I S O dokuz bin bir sertifikası kalite yönetim e, sistemi e, kurulması aşamasında uygulanması gereken şartları tanımlar. E, üretim prosesi ve dizaynı e, F M R risk analiz yöntemlerine göre belirlenmiş süreçleri içerir.
E, biz müşterilerimize bu alanda pro-, e, fonksiyonellik sunuyoruz. Standart çözüm arayışında olan müşterilerimize standart bir, e, ürün önerisinde bulunurken özel bir çözüm gerektiriyorsa bireysel ayarlamalar yaparak yardımcı oluyoruz. Yine sertifikasyon, e, aşaması da kalite, e, kalite sonrasını takip eden süreçte yapılıyor. E, burada da belirtmek isterim ki S yirmi ürünümüz, e, yavaş yavaş üretimden kaldırılmakta olan S on modelinin yerine sunduğumuz güncel bir ürün modelimizdir.
Elif Hanım, kısaca hangi proseslerde kullanıldığını tekrar bir özetlemiş olalım isterseniz.
Hı hı. E, S yirmi, e, ürünümüzü popüler yapan özelliklerinden birinin, e, kullanıldığı ortama göre özelleştirerek, e, sunulduğundan bahsetmiştik. E, sıfır nokta dört bar ila bin altı yüz bar aralığında, e, ölçüm aralığına sahiptir. E, üç çeşit hassasiyet sınıfı, e, mevcut. yüzde bir nokta sıfır, sıfır nokta beş, sıfır nokta yirmi beş şeklinde. dokuz çeşit, e, çıkış sinyali seçeneği sağlıyor. E, cooling element ile birleştirildiğinde eksi kırk artı iki yüz derece gibi bir aralıkta, e, ortam sıcaklığı imkanı veriyor. E, ve bu sayede de, e, kritik endüstriyel uygulamalarda, e, agresif kimyasal uygulamalarda, e, sarsıntılı, titreşimli, e, makine yapımında olduğu gibi uygulamalarda hassasiyeti etkilenmeden çalışabiliyor.
iki bin yirmi yılı için markanızın değerlendirmesi nedir ve iki bin yirmi bir için hangi sektörlere odaklanmayı planlıyorsunuz?
Hı hı. E, iki bin yirmi yılı, e, pandemi süreci nedeniyle pek çok sektörün olumsuz etkilendiği bir, e, yıl oldu. Wika T R olarak geniş ürün gamımız ve güçlü market segmentasyon yapımız ile, e, pazardaki payımızı genişletmeye ve, e, çözüm odaklı çalışmaya devam ediyor olacağız. E, S F altı gaz uygulamalarında, kriyojenik uygulamalarda, e, gıda, içecek sektöründeki uygulamalarda, e, yeni müşteri ve, e, proje kazanımları hedeflemekteyiz.
Çok teşekkürler Elif Hanım. Peki bizim soracaklarımız bu kadardır ama sizin eklemek istedikleriniz var mıdır son olarak?
Ben de ülkemiz ve dünya çapında yaşadığımız bu pandemi sürecini, e, en kısa zamanda aşabilmeyi ümit ediyorum. Ve siz değerli Dijiport, e, ekibiyle, e, sektörel haberleri ve ürünleri, e, takip ediyor olacağım.
Evet, bugün Konuşan Ürünler programında Wika Türkiye'de Elif Hanım'ın e, konuğu olduk. Markanın S yirmi ürünü üzerine konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.